Saygıdeğer Şuhutlular, saygıdeğer Afyonkarahisarlılar, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bu güzel, her birimiz için manevi önemi çok büyük olan bu önemli gecede burada sizlerle birlikte olmaktan, büyük taarruz öncesinde büyük hazırlığın yapıldığı bu Şuhut'taki evde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve komutanlarını, bu büyük mücadeleye omuz veren nice isimsiz kahramanları birlikte hatırlamak, yad etmek için bir araya geldik. Öncelikle tarihte yaşadıklarımız, bu büyük olayların hepsi bizler için bir eğitmendir, bir öğreticidir. Millet olarak ihtiyacımız olan öncelikle tarih bilincimizi, millet olma bilincimizi ve millet olarak ayakta güçlü bir şekilde durma ve ileriye doğru mücadele etme ahdimizi, kararlılığımızı bize hatırlatan önemli dönüm noktalarıdır. Hepinizin bildiği gibi kurtuluşa giden, milli mücadeleden bağımsızlığa yürümüş olduğumuz yoldaki en önemli dönüm noktalarından birisi Büyük Taarruz'dur. Bu akşam burada, bu evde 25 Ağustos akşamı yapılan o planlamalar sonucu Büyük Taarruz'la birlikte 30 Ağustos'a giden yolun önü açılmış, oradan düşmanı denize dökecek İzmir'e giden 9 Eylül'ün yolu açılmış ve nihayetinde bir bağımsız millet olarak, devlet olarak ayağa kalkmanın önü açılmıştır. Bunu hatırlıyoruz ve o günlerden bize miras kalan bağımsızlık ruhunu, birlik olma şuurunu, milli hedeflerde bir ve beraber olma kararlılığını bir kez daha hatırlıyor ve bu istikamette yürüyüşümüzü sürdürüyoruz. Dolayısıyla sadece 103 yıl evvel olan bir olayı hatırlamıyor. Aynı zamanda 103 yıl sonra aynı bilince sahip olarak hele hele günümüz Türkiye'sinde, günümüz dünyasında daha da güçlü ayakta durabilmek için safları sıklaştırıyor, bayrağımızın altında aynı milli hedef ve duygular istikametinde gücümüzü artırıyoruz. İnşallah hep beraber önümüzdeki günlerde millet olarak 103 yıl evvel bizi ayakta tutan en önemli unsur nasıl bir olmak, beraber olmak ise yine birlik ruhuyla, beraberlik ruhuyla, kardeşlik ruhuyla hep beraber daha güçlü bir Türkiye olarak ilerleyeceğiz.
O dönemde bağımsızlık ruhunu ayağa kaldıran en önemli husus bu birlik ruhuydu. Ayrılık gayrılık bir tarafa bırakılmış. Herkes elindeki imkanların en iyisini kullanarak bu ülkeyi yeniden ayağa kaldırmak, yeniden milli mücadeleyi başarıyla taçlandırarak özgürlüğe kavuşmak için büyük mücadele vermişti. Şimdi biz de bir asır sonra benzer şartların hüküm sürdüğü coğrafyamızda Türkiye'yi güçlü yapmak için el birliğiyle çalışacağız. Ayrılıkları gayrılıkları bir kenara bırakacağız. Ortak hedeflerde yürüyeceğiz ve inşallah yeniden çok daha güçlü bir millet olarak ayağa kalkacağız. Allah yardımcımız olsun. Bu vesileyle bu akşam dolayısıyla geçen sene de buradaydım. Bir kez daha Şuhut'ta sizlerin aranızda olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bu önemli gecede 103 yıl önce yaşananları bir kez daha hissederek yaşamayı hep birlikte gerçekleştiriyoruz. Ecdadımızın ruhuna sahip olmak hepimize nasip olsun. Çocuklarımızı, evlatlarımızı ecdadımızın ruhuyla yetiştirmek bizlere nasip olsun diyorum. Bu vesileyle milli mücadelenin bütün kahramanlarını, o bağımsızlık yolunu açan fedakar insanları ve 103 yıl önce Şuhut'tan süvari alayları olarak İzmir'e doğru hareket eden o kahramanları canı yürekten onları rahmetle, minnetle, şükranla anıyoruz. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere milli mücadelenin bütün kahramanlarını saygıyla yad ediyoruz ve Allah bu millete hep beraber bağımsız Türkiye olarak, güçlü Türkiye olarak, büyük Türkiye olarak kıyamete kadar yaşamayı nasip etsin. Her birinize ayrı ayrı selamlarımı sunuyorum. Allah'a emanet ediyorum. 26 Ağustos ve 30 Ağustos Zafer Bayramımız mübarek olsun.
Bu anlamlı programda bizim